Arkadaşlar selamun aleyküm. Hayırlı işler. Bol bereketli sezonlar diliyorum. Sezonumuz sahil kesimlerde, erkenci yerlerde başladı. Diğer yerlerde başlamak üzere. Kıştan beri konuşmak istediğim şoför fiyatları konusu var. Ha bugün çekeyim, ha yarın çekeyim diye bekledim. Bugün artık çekmeye karar verdim. Arkadaşlar piyasalarda konuşulan birçok anlaşılan rakamları duyuyorum. Uçak pilotlarının bir ayda almadığı parayı şoförler istiyorlar. İsteyen adamlara bakıyorum ki bu işin başını çeken, bu işin elebaşı, bu işin tabiri caizse fitnesi bir kişi var. WhatsApp grupları kuruyor. Kendine göre takılıyor. Ortalığı velveleye veriyor. Biçer sahiplerine sövüyor. Hatta ve hatta deprem bile sizin yüzünüzden oldu diyecek kadar bunun bende ekran görüntüleri mevcut. Deprem bile sizin yüzünüzden oldu, az bile oldu, daha da olsun böyle diyecek kadar karaktersiz bir vatandaş ve buna benzer vatandaşlar var. Piyasayı şişiriyor. Şişirdi, ne oldu? Uçak pilotunun aldığı aylık 2000 euro arkadaşlar. Bugün 48, 40 kaç, 50 bin lira. Bu adam yıllarca eğitimden eğitime geçiyor. Yıllarca yedek olarak uçuyor. Sonra asıl pilot oluyor. Şimdi direksiyona oturup makineyi kullanamayan, elinden telefonu bırakıp iş yapamayan, gittiği tarlada makinenin ayarını bilmeyen, sarsak kayışını takamayan, dolap kayışını, tırmık kayışını takamayan insanlar bugün aylığına 40 bin lira, 50 bin lira istemeye başladılar. Maalesef böyle arkadaşlar. Ben burada sözümü usta şoförler yanlış anlamasın. İşini layıkıyla yapanlar yanlış anlamasın. İşinin hakkını verenler yanlış anlamasın. Aldığı ücreti sonuna kadar hak etmek için gayret edenler yanlış anlamasın. Sözüm onlara değil. Sözüm bir şey bilmeden 2 sene yağcı gidip şoförüm diyen, traktör şoförlüğünden ben bu yıl biçer kullanacağım diyen vesaire olanlara. Sözüm biçer kullanacağım diye astronomik rakamları isteyip de biçer kullanmaktan aciz, yolda biçer süremeyen, ne bileyim kullandığı makineyi dere hendek kenarlarında düzgün kullanamayan, sağa sola kaçıran, ne bileyim direksiyonu düz tutup bir uçtan bir uca tarlaya dosdoğru bile gidemeyen kişilere. Onlar ne isterlerse istesinler, bedava bile gelseler makineye bindirilmeyecek adamlar. Peki niye bu fiyatlar bu kadar şişti? Geçen bir videom vardı. Bilen bilmeyen herkes biçer aldı arkadaşlar. Biçerlerin de burada kabahati var. 10 yılda bir olacak bir kazanç oldu geçen sene. Ve bu sene Biçer olan ikinciyi aldı. Olmayan o biçer iyi para kazandırıyormuş dedi. Koyununu sattı, biçer aldı, tarlasını sattı, borçlandı, kredi çekti. Efendim, çektiği krediyle gitti. Peşinatı ödedi, galeriye borçlandı vesaire vesaire. 60 bin euroluk biçer oldu 130 bin euro. 70 bin euroluk oldu biçer 150 bin euro. Sıfır oldu 250 bin euro. Peki arkadaşlar, bu biçim fiyatlarına ne kadar zam oldu? Geçen yılın altında bile biçim fiyatı olanlar var arkadaşlar. Geçen yılın altında biçim fiyatı olacak. Mazot geçen yılki fiyatlarda, parça fiyatları sanayiye girip de bir yıl öncesiyle 2 katla 3 kat arasında değil diyen yalan söyler. Şoför fiyatları da şu anda ortalama 3 katına çıktı. Sezon bittikten sonra arkadaşlar çoğu biçer olacakları söyleyeyim bakın. Sezon bittikten sonra çoğu biçer doğru düz para kazanamaz. Galeriden, bankadan alınan biçerlerden bazıları maalesef ve maalesef ödenemeyecek eğer ki yedekte bir şeyi yoksa. Peki bu yüksek fiyata anlaştım diyen, hiç bilmediği tanımadığı adama yüksek fiyatla anlaştım diyen biçerciler ne yapacaklar? Şoförler. Söyleyeyim arkadaşlar. Çok duyuyorum. Yani hepsi böyle tabii ki yapar demiyorum. Adamın işinin ağırlığı bittiği zaman bir kavga çıkartacak. Bir şey bahane edecek. Şoförü gönderecek. Çok duyuyoruz. Yarı parasını verir vermez. Ondan sonra hadi eyvallah. Dolayısıyla arkadaşlar her zaman söylüyorum. İşinizi düzgün insanla yapın. Düzgün insanla çalışın. İşiniz de garanti olsun. Paranız da garanti olsun. Çok böyle biçerdövere zarar verip haddinden fazla olmayacak zararlar verenler de biliyorum. Çok şoförün parasını ödememek için işin ağırlığı geçince, sezonun sonuna yaklaşınca bir şeyi bahane edip kovanları da biliyorum. Bunları çok duyduk, çok gördük. Çok kişinin hakkı yendi. Onun için daha mülayim olmak, daha realist olmak, daha mantıklı hareket etmek lazım. Kimse uçak pilotundan daha fazla eğitimli değil. Uçak pilotunun kazandırdığı parayı da maalesef biçer kazanmıyor. Pilotun uçağa kazandırdığı parayı da bu sene kazanmıyor. Yani geçen yıl evet, Allah bereket versin. Kazanç iyiydi. Ama bu seneki bu maliyetlerle geçen yılki fiyatlara ve hatta onun altına da duyduğum rakamlar var. Kesinlikle biçim biçerciye para kazandırmaz. Arkadaşlar kabataslak hesaplıyorum.
80 liranın üzerine çıkıyor biçerdöverin tarlaya girmesinin, biçmesinin maliyeti. 80 lira, 90 liraya biçim fiyatı açıklanan yerler var. Bu rakamlara astronomik şoför fiyatlarını, şoför paralarını ben birçok ödeyemeyen olacağını düşünüyorum. İnşallah yanılırım. İnşallah herkes çok kazanır. Yüksek fiyata giden şoförler, anlaştığını söyleyen şoförler de çok para kazanır. Parasını tam alır. Temennimiz illa ki herkesin mağdur olmaması yönünde. Ama benim öngörülerim bunlar. Yaşanan şeyler, illaki yaşanacak da demiyorum. Bunlar geçmiş yıllarda yaşandı. Hakkımızda hayırlısı olsun. Onun için bir anda hiç kimse zengin olamaz. Bir anda hiç kimse bir anda köşeyi dönemez hırsızlık yapmadıktan sonra. Onun için az olsun, temiz olsun, garanti olsun, düzgün olsun. Düzgün insanlarla çalışalım, keyif içinde çalışalım. Helal çalışalım, helal kazanalım. Herkese selamlar, hayırlı işler, hayırlı sezonlar.